Kızım.
Nasıl?
Öykü. Öykü. Öykü dur kızım. Öykü bir dakika bekle Öykü.
Öykü, kızım. Öykü. Üşüyeceksin, giy şunu. Tamam. Ağla, ağla, dök içine. Rahatlarsın bak, ben de buradayım. Ha?
İnanamıyorum Burcu. İnanamıyorum. Nasıl ya? Hayır Burcu. Hayır ya. Gelemez. Gelmemesi lazım Burcu, gelemez.
Tamam. Tamam canım. Tamam ağla. Ağla sen.
Hangi yüzle Burcu? Hangi yüzle? Nasıl gelir ya? Nasıl gelir Burcu? Nasıl? Hangi yüzle?
Su falan bulayım mı sana ha?
İstemiyorum. İstemiyorum.
Ne istiyorsun o zaman Öykü? Sana iyi gelecek bir şey söyle bana hadi.
Hiçbir şey istemiyorum Burcu. Hiçbir şey.
Bana gidelim. Ha? Hadi gel bize gidelim.
Evden bana birkaç parça bir şey alır mısın?
Tamam, tamam hemen getiriyorum. Al, tut şunu. Hemen geliyorum.
Efendim Öykü. Nasıl? Ne kapısı, ne yüzsüzü? Ya bir sakince anlatır mısın şunu? Tamam.
Meral, bak ben hiçbir şey. Hiçbir şey demedi.
Ne bekliyordun? Ha? Kucağına atlasın diye mi bekliyordun?
Ben sadece
Anneciğim hadi sen odana çık. Hadi güzel çocuğum. Öyle kolay değil Kemal. Hiçbir şey söylemeden çek git, bilmem kimin peşinden. Sonra yine hiçbir şey olmamış gibi karşımıza dikil.
gittim. Ama mutlu da olamadım Meral. Çok geçmeden boşandım zaten. Sonrasında da sizin yanınıza dönemezdim ki.
Ben bunları dinlemek istemiyorum. Hatta ben seninle hiçbir şey konuşmak istemiyorum.
Meral, beni bir kere dinle, lütfen. Beni bir kerecik dinle. Sonra git dersen zaten giderim yine.
Konuş. Konuş Kemal. Ama emin ol bu seninle son konuşmam olacak.
Beni anlayacağını biliyordum. Sen beni hep anladın Meral.
İyi mi yaptım bilmiyorum.
Bak, bunu çocuklara söyleme. Bu konuştuklarımız ikimizin arasında kalmalı. Son aşamaya geldi. Buraya da sizi görmek için geldim. Ne olur bunu onlara söyleme. Eğer izin verirsen burada birkaç gün sizinle kalmak istiyorum. Teşekkür ederim. Senden binlerce kere özür dilemem gerekiyor biliyorum. Ama yine teşekkür ediyorum.
Evet. Önemli değil.
O adam ya. O adam hiçbir şey olmamış gibi kapımızın önüne kadar geldi. Evimizin önüne. Hiç utanmadan. Hiçbir şey yokmuş gibi. Hiçbir şey yaşanmamış gibi.
Tamam, haklısın da biraz.
Haklıyım da ne? Haklıyım. Haklıyım tabii. Bunca yıldır bir haber bile göndermedim. Bir kere olsun aramadı. Kaç yıl olduğunu biliyor musun? Ben biliyorum. Bir de hiçbir şey olmamış gibi bana kızım dedi ya. Kızım dedi. Utanmadan.
Tamam canım, ben de haklısın diyorum zaten.
İnsanda birazcık gurur olmaz mı Burcu? Birazcık. Birazcık.
Günaydın güzellik. <laughs> Gel, gel de bir öpeyim sana. Bir sarılayım. Gel. Mua. Sana bir kahve yapayım mı yoksa çay mı istersin?
Yok, ben bir şey istemem. Sen bir şey ister misin Ayaz? Ama ben kendime bir su alayım, hem yüzümü yıkarım.
Şimdi siz sadece arkadaşsınız değil mi? Yani sadece arkadaş.
Evet.
Böyle normal, sıradan, hepimizin bildiği düz arkadaş.
Evet Burcu. Bildiğin dümdüz arkadaşız.
Anladım.
Ya dışarı çıkınca bir yer bulalım da ben bunu çıkartayım. Madem arkadaşız dümdüz. O zaman ben üstümü değiştireyim çıkalım, olur mu?
Olur.
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Hayal, hayal, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.